İslam ve Metroloji Enstitüsü'ne üye ülkelerin belirlediği standartlar Mart iki bin on üçte tek çatı altında toplanacak.
With direct impact on its stability.
Ülkelerin belirlediği kriterlerin üzerinde çalışacak olan İslam ülkeleri, Standartlar ve Metroloji Enstitüsü'ne ortak bir standart belirleyecek. Helal kozmetik standardının çıkartılmasının ardından T S E başta olmak üzere üye ülkeler belge verebilecek. Helal kozmetik belgesi, krem, şampuan, parfüm, ruj, yüz bakım malzemesi, sabun, kolonya, saç bakım ürünleri, ağız bakım ürünleri ve tıraş malzemeleri gibi geniş bir alanı kapsayacak. Helal belgelendirme ihracat başta olmak üzere iç pazara üretim yapan firmalar tarafından da kullanılacak. Ekonomi Bakanlığı yetkilileri Avrupa ülkelerine ihracatta ön şart haline gelecek olan iyi üretim uygulamaları belgelerinin helal kozmetik sektöründe de yerli firmalara büyük avantaj sağlayacağına dikkat çekiyor. Helal kozmetik pazarı Müslüman ülkelerde son dönemde artarak büyüyor. Orta Doğu'da helal kozmetik pazarı yılda ortalama yüzde on iki oranında artış gösteriyor. Türkiye'de kozmetik ürünleri kategorisinde kırk altı bini yerli olmak üzere yüz yetmiş bin civarında ürün iç pazarda alıcı buluyor. iki bin yedi yüz otuz beş firma ihracat yaparken sektörde üretim yapan işletme sayısı ise üç bini buluyor. Uygulama başladığı andan itibaren hem Türkiye'de satışa sunulacak hem de ihraç edilecek ürünler için T S E'den G M P belgesi alınacak.